Merhabalar sevgili koçlar. Efendim Şubat ayını konuşuyoruz. 2022 yılı Şubat ayı. Şimdi başarının sırrı nedir demişler. Alime sormuşlar, demiş ki sabır. Bir de olmadı, ikinci de olmadı, üçüncü de olmadı. İlla ki bir gün olacak. Sabredip sürekli mücadele vermek. Yani süreklilik, devam etmek gerçekten de başarı için en önemli yol. Efendim şimdi bu ay biraz böyle az bir şey, bir gıdım sıkıntılı bir ay olabilir sizler için. Belki işinizde çalışan bir koçsanız veya özel hayatınızda. Şimdi ay başından itibaren güzel etkiler yok değil bakın. Ay başından itibaren yeni ay şeyde olacak, Kova burcunda olacak. Size güzel etkiler yollama ihtimali fazla. Hani biliyorsunuz artık yapmıyorum yeni ay videoları falan, yeni ay dolunay yapmıyorum. Diğer hareketlerin videolarını yapıyorum. Şimdi bu yeni ay yardımcı olsa da bakın birçok büyük gezegen efendim normal seyrinde ama Oğlak'ta. Oğlak'ta olan bu büyük gezegenler size karşı biraz cephe almış durumda. Bu yüzden çok ama çok sabırlı olmak ve beklemek gerekiyor. Ne zamana kadar bekleyeceğinizi söyleyeceğim. Bakın <clears throat> pardon. Şimdi burada ayın 4'ünden itibaren bazı hakikatlerin su yüzüne çıkması. Yani sizden saklanan veya sizin bilmediğiniz konuların gündeme gelmesi söz konusu. Bu sizinle ilgili de olabilir. Sizden uzakta ama bilmediğiniz, hani yakınlarınızın, akrabalarınızın, sevdiğiniz arkadaşlarınızın, bana her şeyini anlatır dediğiniz arkadaşlarınızın bir şeylerini öğrenme ihtimali çok yüksek olabilir. Şimdi burada bakın en önemli şey astrolojide, madem ki bu videoyu izliyorsunuz değerli dostlarım. Şimdi astrolojide en önemli şey dediğimiz gibi sabır, sürecin geçişini beklemek. Çünkü aynı gezegenler hareket halinde ve bu hareket nereye doğru gidecek? Kova burcuna doğru gidecek. Kova burcuna doğru gittiği zaman da size çok güzel fırsatlar sunacak. Ancak şimdi burada işinizde, evinizde, özel hayatınızda Venüs, Mars, yani iyicil, kötücül, neredeyse bütün bu büyük gezegenler biraz Yani sıra dışı davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Yani bugüne kadar yaşadığınızın tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Ama dediğimiz gibi sabırla bu geçecek. Süreç geçici. Ay sonuna doğru bu yeni ay size iyi etkiler verse de ki verecek. Bu arada yani her şey de zor değil. Şimdi efendim burada bir de Güneş ay sonuna doğru Kova burcunda olacak. Merkür'le birlikte burada önemli fırsatlar sunacak. Demek ki Şubat ayında, bakın Şubat ayında 2 hafta, 3 hafta şöyle sabrı sebatla süreci geçirirsek hiçbir şeyden korkunuz olmasın. İşiniz bozuldu, korkmayın. İşte efendim evde kargaşa var, korkmayın, üzülmeyin. Korku yok zaten, üzüntü yok. Bunun videosunu uzun uzun birkaç video yaptık bununla ilgili. <clears throat> Efendim burada bir nüfuzlu bir kişi, nüfuzlu bir kişiyle ters düşme. Efendim bir şeyler konuşma. Şimdi Merkür falan da hani aksi davranıyor ya. Şimdi bu yüzden bazı sınavlardan geçebilirsiniz bakın. Sözlerinize çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Şimdi bu sorumlu kişi niye ben bir ev kadınıyım veya bir evde oturan bir emekliyim. Şimdi sosyal medyada bir şey yazarsınız. Bakın Merkür yazıyla konuşmayla ilgili. <clears throat> Burada ne bileyim sizin tabi olduğunuz kişilere karşı da bir sorumluluğunuz söz konusu. Burada sözlere, davranışlara dikkat ve sabır. Nereye kadar? Ta ki kovada ışıltı başlayana kadar. Bazı deneyimlerden <clears throat> yeni deneyimler, yeni konuşmalar, yeni sözler değerli dostlarım. Bakın <clears throat> yani sanki bir yerden bir yere taşınıyor veya evinizde bir şeyler değişiyor. Böyle bir değişiklik, değişim söz konusu. Bu sizi hafiften rahatsız etse de bu süreç geçici sevgili koçlar. Efendim birileri size <clears throat> şöyle nasihatler verebilir. İşte yapma, etme, bunu söyleme, söyle falan. Siz bunlara da ters düşmeyin. Çünkü yapınız itibariyle hani sıcak Mars'ın etkisinde bir yapınız var ya. Şimdi burada şey yapmayın. Bakın ayın 15'inden itibaren bakacaksınız ki hani ben 3 hafta dedim ama 15'inden itibaren böyle bir daha işlerin kolaylaştığını, daha güzel bakmaya başlayacaksınız konulara, olaylara, önünüzde cereyan eden olaylara, hepsine daha dikkatli, daha sabırlı ve daha olumlu. Aman olsun canım, niye bu kadar sanki sıkmışım canımı gibi <clears throat> bir durum söz konusu. İşle de ilgili, evle de, şahsi konularla da ilgili değerli dostlarım. Şimdi ayın 25'inden itibaren Mars gezegeni Mars gezegeni, ay gözlüğümün kabı düştü. Mars gezegeni Venüs'te buluşacak. Burada Venüs'le Mars buluştuğu zaman efendim hangi konuları biliyor musunuz? Bu duygusal hayatla ilgili, aşkla, meşkle ilgili konular gündeme gelebilir ve çok güzel şeyler, çok güzel şeyler sunar size. Yani ne bileyim birliktelik gibi, evlilik gibi, işte sevdiğiniz insanla bir yerlere gitme, gelme gibi. Bakın bütün bunlar söz konusu ve efendim sosyal hayatta bir patlama ve sosyal hayatta ve gelirlerde de bir artış. Aile içinden gelen gelirler de söz konusu bakın. Aileyle ilgili de yeni dalgalanmalar, yeni fırsatlar. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın sıcak sözlerden, sıcak sözler, hızlı. Hani bu size gelen ters enerji, ters davranmanıza sebep olabilir. Sakın bunu yapmayın. Yapmayın, bırakın süreç geçsin. Şimdi evli koçlar için söylüyorum. Sakın ola ki artık sinirlerim yıprandı, dayanamıyorum. Sakın bunu yapmayın. Bakın bu süreçte ayrılığa gider. Sakın. Şimdi yine evlilere söylüyorum. Sakın ola ki gözünüz sağ sol gitmesin. Efendim gizli saklı ilişkiler. Hani dedim ya videonun başında bilmediğiniz bir şey çıkacak diye. Sizinki de çıkabilir. Yani gökyüzünde böyle bir konum var, böyle bir durum var. Çok ama çok dikkatli olun. Yasak aşklar da ortaya çıkabilir. Bu Mars'la Venüs'ün birleşimi hem güzel şeyler yaparken hem bir şeyleri de hızlandırır değerli dostlarım. Aman siz siz olun, dikkatli olun ya da tabii ki olmaması gereken şeyler olmasın. Şimdi yani bazen insan sakladığı bir şeyler de olur, onlar da su yüzüne çıkabilir. İlla yasak aşk olması gerekmiyor. Efendim şimdi burada intikam. Şimdi Venüs Mars buluşması intikam kargaşası. Hani ben buna bunu diyeceğim, buna da bunu söyleyeceğim, buna da bunu yapacağım. Bunlardan uzak durun. Lütfen bunu yapmayın. Aşk, sevgi gündemde olacak. Bu yüzden bunları değerlendirin. Yani gökyüzü aşkı, sevgiyi sunarken siz Diğer taraftan gelen etkilerle bunu yaparsanız şimdi ne oluyor? Bazen diyoruz ki ya bu kadar önemli şeyler vardı hayatımda. Ben nelerle uğraştım yani? Bunu niye yaptım acaba? Çünkü böyle de bir etki var, böyle de bir etki var. Siz her zaman olumlu olan etkiyi kullanırsanız ne olacak? Aşkınızı, sevdanızı, işte efendim yollarınızı, tatillerinizi yaparsınız. O etkiden de biraz sabırla geçiştirirseniz süreç geçmiş oluyor değerli dostlarım. Şimdi genelde Koç burçları için şahsi ve duygusal konular gündemde olacak. Duygusal derken çocuklarınız, kardeşleriniz, akrabalarınız, yani illa sevgili olması şart değil. Şimdi burada dediğim gibi dikkat, dikkat, dikkat. Yine bir sürecin sonlarına geliyoruz. Yani kavuşma gibi. İşte uzun süredir beraber de evlilik gibi. Uzun süre beraber de ayrılık gibi. Yani bunlar vaki. Bu yüzden nasıl davranacağımızı bilmek için tam bir yol haritası oldu bu ay sizler için. Efendim gelelim günlere. Ay yeni ayla başlıyor Kova burcunda. Kova burcundaki yeni ay size yenilikler sunuyor. Yeni tanışmalar, yeni insanlar, ileriye dönük işinize yarayacak çok olumlu kişiler, çok pozitif insanlar yolunuza çıkabilir. Önemli güzel fırsatlar verecek kişiler. Şimdi sözler önemli dedik. Çünkü Merkür de dedik çalışıyor ve size karşı dedik. Şimdi burada arkadaşlarla, yakınlarla, akrabalarla sözlere çok dikkat. Lütfen dikkat. Yani siz fikrinizi kendinize mesela saklayın diye şey yapabilirim. Bu süreç biraz gergin bir süreç. Ay bir yandan güzellikler verirken diğer taraftan da Merkür, Mars, o gezegenler size karşı işinizde, gücünüzde, bakın özellikle işinizde, kamuya ait bir kimliğiniz varsa, bir siyasetçisiniz, bir sanatçısınız, aman lütfen dikkat, aman lütfen dikkat. Yani gerçekten tamamen ayı aleyhimize çevirebiliriz. Şimdi ayın efendim 3'ünde böyle bir maddi pazarlıklar.
Ama böyle bir sürtüşmeler var. Hani yani sanki halinizden memnun değilsiniz ve zam istiyorsunuz. Eşinizden daha fazla harçlık istiyorsunuz. Bunun yetişmediğini söylüyorsunuz ama bu ayın 3'ü ile 9'u arası bu tip böyle bir maddi konularla ilgili tartışmalar ve konuşmalar var. Ama özel hayatınızda, ama iş hayatınızda. Şimdi efendim burada cumartesi 5, pazar 6 çok güzel iki gün. Maddi konularla ilgili tartışmalar var ama bu sürecin içinde 5'i 6'sı, cumartesi pazar gerçekten çok güzel ve yenilik sunuyor size. Ve sizin şeylerinize uyuyor, yani sizin isteklerinize uyan bir süreç. İsteklerinize uyan konuşmalar, konular gündeme geliyor. Efendim şanslar büyük. Bakın cumartesi pazarı unutmayın. Gerçekten güzel şanslar var bu iki gün. Ayın 10'u Perşembeden itibaren bazı kalkışmalar diyeyim mesela ev içinde, işte veya size giydirilmek istenen bir şey. Hani sen demiştin bunu diyen insanlar karşınıza çıkabilir. Geçiştirin lütfen, hiç cevap vermeyin. Perşembe 10, Cuma 11 mecbur kalacağınız şeyler gündeme gelebilir. Hani bunu söyleyeceksin veya bunu konuşacaksın veya şunu yapman gerekir gibi. Hani çok fazla mecbur değilse de bir baskı altında hissedebilirsiniz kendinizi. Bu süreçte geçici bakın. Cumartesi 12, pazartesi 14'e kadar biraz sıkıntılı. Yani nasıl sıkıntılı biliyor musunuz? Şahsi konular gündemde ve sıkıntılı. Aman siz siz olun, dediğim gibi intikam duygularıyla sakın kendinizi beslemeyin. Çünkü böyle bir etki de var hava durumunda. Ancak salı 15'inden itibaren işlerle ilgili yenilikler. Nasıl yenilik biliyor musunuz? Sanki devrim. Sanki artık ben dinlemiyorum, bildiğimi yapıyorum. Ve karşı taraflar da sizinle böyle bir iletişime geçiyor. Ve onların da hoşuna gidiyor bu davranışınız. Yani uygun. Şimdi efendim Merkür ayın 15'i Salı günü Kova burcuna geçiş yapıyor. Burada çok güzel düşünceler, çok güzel efendim fikirler, parlak, güzel. Artık o hani dedim ya hani size karşı davranıyor Merkür, Mars falan. Yok, şimdi Merkür'den kurtulduk. Geldi Kova burcuna. Kova burcu da hava burcu, size güzel böyle rüzgarlar sunacak. Tam da istediğiniz gibi. Bazı sorunlara da çareler getiriyor bu Merkür.
Konuşmalı, yazılı, pazarlıklarla ilgili, işte kanunla, mahkemelerle, yargıyla böyle bu tip şeyler var. Çarşamba 16, 15, Salı 15, Çarşamba 16 çok güzel iki gün. Birdenbire yani bu Merkür'ün böyle iyicil tarafını hissedeceksiniz değerli dostlarım. Bazı tenkitler alabilirsiniz. Yani zor durumda kalabilirsiniz. Perşembe, Cuma, Cumartesi 17-19 arası. Şimdi bazı karşılaşmalar, bazı çatışmalar, gizli düşmanlar da olabilir, tanıdığınız düşmanlar da olabilir. Sanki sizin bulunduğunuz konumu sarsmak isteyen insanlar, kıskançlık, bunlar bütün hepsi söz konusu. Birileri sizi konuşuyor, birileri sizi tenkit ediyor, birileri efendim böyle değişik bir durum. Aman dikkat. Burada cumartesi 19, pazar 20, çok gerçekçi olun. Hiç ters bir şey konuşmayın ve davranmayın lütfen. Çünkü o iki gün biraz hafif böyle bir kurcalamamanız gereken olaylar var. Karşı taraftan da size cevaplar gelebilir. Merkür iyicil durumda ama siz de dikkatli olun. Burada yine pazartesi 21 size hemen yardımcı, yani 19-20'den sonra 21 yardımcı bir gün gibi geliyor. Özellikle de sosyal hayatınızda. Önemli şeyler konuşuluyor efendim. Biraz 20'sinden itibaren sanki bir şeyleri şans olarak bir şeyleri telafi etmeye başlıyorsunuz. Videonun başında söyledim. Yani 20'sine kadar sabırlı, sebatlı sözlerimize, davranışlarımıza dikkat ediyoruz. Hiç kimseyle hiçbir çatışmaya girmiyoruz. Böylelikle 20'sinden itibaren Perşembe 17, 18, 19, 20, Pazar 20'ye kadar önemli aile içi, aile dışı, sosyal hayatta önemli ama çok önemli, çok önemli buluşmalar, tanışacağınız insanlar, şeyler, sosyal hayatta yenilik. 24 Perşembe, 25 Cuma, çok fazla iş var ama siz mutlusunuz. Çok fazla iş ve çok fazla gelir. Yani fazla iş, fazla gelir. Hem yoruluyorsunuz hem bir yerden de kazanç var değerli dostlarım. Cumartesi 26, Pazar 27, bu iki güne dikkat edin. Çok sabırlı olun ve çok dikkatli olun. Yani hani 20'si güzel dedim diye bütün hepsi değil. 26, 27 bunlar iki gün. Bu iki günde bir şey yapmamaya gayret gösterin. Zaten cumartesi, pazar aman dikkatli olun. Rahatınıza bakın, bir şeye karışmayın. Şimdi burada Sizi kandırmasınlar. Sizi kıskançlıklarıyla, mesela bazen vardır böyle şeyler. İşte güzel bir şey giyersiniz, kıskanırlar. Güzel bir iş yaparsınız, sizi başka türlü yönlendirirler. Aa, bu iş sana yakışıyor mu? Aa, işi şöyle mi? Aa, bu işte ev olur mu? Aa, bu bilmem ne mi? Bu, hiç böyle şeylere girmeyin. 20'sinden sonra yollar açılıyor değerli dostlarım. Mart ayında görüşmek ümidiyle. Lütfen sabır. Güzel dostlarım benim, güzel koçlar. Efendim benim çok değerli, çok güzel dostlarım var. Canlarım, evet, Twitter arkadaşlarım var. Aman isimlerini şimdi saysam bir sürü koç ama yani Yüksel Bey başka. Allah'a emanet olun efendim, hoşça kalın.